Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 7 Şubat Pazartesi günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım 7 Şubat için 7 tane maç seçtim. Bu maçları sizlere aktaracağım. Ancak şu an ekranda da gördüğünüz gibi 5 Şubat kombinimiz başarılı bir şekilde gelmiştir. Gelen kombine önce bir bakmak istedim sizlerle birlikte. Trabzon Kasımpaşa maçına ilk yarı 0.5 gol üst 1.31 orandan oynadık. Ve Saint-Étienne Montpellier maçında da 2.5 gol üst tercihini verdik 1.74 orandan. Maç 3-1 sonuçlandı. Ve güzel bir kombin bizler için oldu. Umarım almışsınızdır dostlarım. Herkes kazanmıştır umarım. Yine bugün içinde böyle bir kombin paylaşacağım sizlerle. Dilerseniz o kombini de alabilirsiniz videonun devamında. Şimdi dostlar hemen maçlarıma geçiyorum. Maçlarıma geçmeden önce yine bekliyorum sizi bir dakika. Hemen aşağıya inin. Şurada abone ol tuşuna basın. Like tuşuna da basın gelin. Bu kadar emek veriyoruz. En azından bunları yapın. Yaptınız mı? Haydi o zaman maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Kocaeli Boluspor dostlar. Saat 8'de başlayacak. Şimdi dostlar iddaa oranlarını açayım hemen. Ya taraf bahisi oranları normal. Yani normal. Neden normal? Şu an iki takım altlı üstlüler. Ancak Kocaeli'nin kötü bir durumu var. Yani bu iddaa oranları normal. Ancak şöyle bir şey. Alt üst oranlarıma geldiğinde 2.5 gol üstüne 1.60 gibi bir oran, 2.5 alta ise 1.74 gibi bir oran açmışlar. Çok tehlikeli iki oran. Yani herkes üste yönlendirmeye çalıştırıyorlar. Burada 2.5 alt gelme ihtimali çok yüksek. Ki maçı analiz ettiğimde iki takımın da kümeye, yani şöyle söyleyeyim, kümeye şu an herhangi bir hangisi kaybederse kümeye daha da yaklaşıyor. Menemen kazanırsa onun üstüne geçiyor. Hangi takım kaybederse o takımın üstüne geçiyor. Menemen bu hafta kazanırsa. Hani böyle olduğundan dolayı hani iki takım da aynı puanda olduğu için herhangi bir mağlubiyette küme düşme hattına girme şansları var. Bundan dolayı iki takım da birbirine kaybetmek istemeyecektir. Maç berabere de bitebilir. Bir takım da kazanabilir. Taraf bahsine diyorum kesinlikle girmeyin.
Ama kazanacak takım ise maçı 3-0, 4-0 imkansız zaten, çünkü ilk yarı sakin geçer böyle maçlarda. Önce bir rakibini kontrol edersin, nasıl bir oyun oynayacak. En azından ilk yarıyı golsüz, yani gol yemeden kapatayım. Gol atsam da olur, atmasam da olur. Yani ilk yarıyı 0-0 girseler de olur. Çünkü maçı kaybetmemek çok önemli. Bundan dolayı 2.5 alt 1.74'ten bana çok mantıklı geldi. Dilerseniz 1.74'ten 2.5 alt tercihini değerlendirebilirsiniz. İkinci maçım Atromitos Ofi. Dostlar, Yunanistan Ligi'nde oynanacak bir karşılaşma. Ofi şu an 29 puanla 8. sırada. Atromitos ise 10 puanla 13. sırada. Dostlar, Atromitos kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor. 8 maçtır galip gelemiyor. 8 maçın ikisi ertelendi. Ancak sonuç olarak hafta olarak ilerlediği için o iki haftayı da koyarsak 8 haftadır galip gelemiyorlar. Ofi ki kaldı ki yani ligde de zaten durumları kötü. 13. sıradalar. Ligde zaten 14 takım var. Ofi için bu maç önemli. Yani artık kendini o ilk 6'ya atması lazım. Bir maç fazlası var. Kaybetme lüksü yok. Puan kaybetme lüksü yok. Atromitos'un da artık hani kaybedecek bir şey yok. Bundan dolayı maç hızlı oynanır. İki takım da savunmasını önde tutar. Hareketli oynanır. Ki şöyle göstereyim. Ofi attığı kadar yediği için şu an bu durumda. Yoksa ilk 3 Olympiakos PAOK'tan sonra Ofi gol bakımından en iyi takımlardan bir tanesi. Bundan dolayı sizlere burada 2.5 gol üstünü 1.87 oranından öneriyorum. Çok da güzel bir oranı var. Değerlendirmeyi unutmayın dostlar. Üçüncü karşılaşmamız Saarbrücken Würzburg maçı. Şimdi puan durumunu hemen açalım. Saarbrücken 40 puanla 6. sırada. Würzburger ise 18 puanla son sırada yer alıyor. Würzburg'un bu maçta yani elinden geleni yapması lazım. Duisburg'la puan farkı açılıyor. İzin vermemesi lazım buna. Ligde kalmak istiyorsanız artık bu haftalardaki maçlarda kendinizi kazanıp kendinizi az da olsa yukarıya atmak zorundasınız. Ki kaldı ki şöyle bir şey de var. 18. sıradaki Türk gücünün sizden bir maç, yani Würzburg'e karşı bir maç eksiği var. Puan bazımından bakarsak Bu da Würzburg takımına moral bozukluğu getirebilir. Deplasman ekibi burada hareketli başlar. Çünkü kaybedecek artık hiçbir şeyleri yok. Saarbrücken de ya onlar da sakin oynar. Onlar da zaten yani kendilerini 3. sıraya atarsam atarım, atamazsam hani yapacak bir şey yok. Çünkü zaten ilk 3 takım gerçekten bu sene lige damgasını vuruyor. Puan olarak yani Osnabrück puan olarak vuramıyorsa da oyun olarak gerçekten iyi işler yapıyor. Şimdi burada sizlere önereceğim tercih karşılıklı gol var dostlar. 1.58 gibi oranları var. Bu iki takımın karşılıklı gol oranı 1.58. Değerlendirebilirsiniz dostlar. İki takım da birbirine burada gol atacaktır. Tondela Benfica karşılaşması. Dostlar burada hiç anlatmayacağım. Yani Benfica gibi bir takım. Tondela zaten görüyorsunuz 20 puanla 13. sırada. Bu maç ne olur bilmiyorum. Yani üstte olabilir, altta olabilir. Değişik bir karşılaşma. Ancak en azından 5'e gitmez. En azından 5'e gitmez. 3-1 bitebilir en fazla o da. 3-1 bitebilir o da en fazla şeklinde. 3-0, 2-0, belki 1-0. Bundan dolayı sizlere burada 4.5 altında maç sonu 2 yapmanızı öneririm. 1.52 gibi bir oranı var. Yani maçı 3.5 altında da yapabilirdim. Oranı da çok güzel. 1.92. Ancak dediğim gibi 3-1'den korktuğum için maçı 4.5 altında maç sonu 2 yaptım. Dilerseniz siz de bu şekilde alabilirsiniz bu maçı. Salernitana Spezia maçıyla devam edelim dostlar. Dostlar sizlere burada iki iyi takım mı diyeyim, yani ileri hattının iyi, iki takımın da ileri hattının iyi olan bir ekip. Zaten İtalya Ligi artık biraz kaymaya başladı. Hani eski o defansif İtalya futbolu yok oluyor, tam tersi ileri hücum hattının geliştiği bir İtalya futbolu izliyoruz. Ki kaldı ki bunu milli takımlarında da görüyoruz. Artık daha hareketli, daha iyi bir İtalya görüyoruz. Liglerine de bunu yansıtmışlar. Spezia Salernitana maçı da ileri hattı iki tane iyi takım. Salernitana'nın bu halde olmasına bakmayın. Yani lige havlu attıkları için artık önemsemiyorlar.
Erken avlattıkları için zaten bir umutları kalmadıkları için hani bir önemi olmadığı için zaten bu durumdalar. Yoksa eğer biraz daha devam etseydi, yani ligin artık ikinci devresinin ortalarına kadar umutları devam etseydi Salernitana'nın neler yapabileceğini görecektiniz zaten. Ancak olmadı Salernitana için lig, onlar kafalarında bitirmiş ligi. Yine de bu maçta maç hareketli oynanır ve 2.5 gol üst tercihimiz bence gelir diye düşünüyorum. Ancak burada karşılıklı gol var tercihini de alabilirsiniz. 1.57 orandan iki tercih de sizlere öneriyorum. Bir diğer karşılaşmamız Paris Ajaccio karşılaşması. Dostlar bu da Fransa 2. Lig karşılaşması. Şampiyonluğa oynayan iki takımın birbirine rakip olduğu bir karşılaşma. Dostlar Ajaccio şu an 42 puanla ikinci sırada, Paris ise 41 puanla 3. sırada yer alıyor. Toulouse maçını oynadı. Bu hafta maçını oynadı ve 45 puanla şu an lider. Ajaccio burada alırsa liderliği alıyor Toulouse'a karşı. Toulouse'dan liderliği alıyor. Paris'te alırsa liderle arasındaki puan farkını 1'e indiriyor. Yani burada hangi takım alır? Hiçbir fikrim yok. Taraf bahsine girmenizi önermem. Ama sizlere burada önereceğim bir tercih var. Karşılıklı gol var. 1.89'dan veya 2-3 gol 1.80'den. Ama kesinlikle yani öncelikli tercihim 1.89'dan karşılıklı gol var tercihidir. Hemen reklama geçelim ve son maçımızla devam edelim. Son maçımız Atletico Bilbao Espanyol maçı. Dostlar burada hemen şöyle puan durumunu açayım. Atletik Bilbao 31 puanla 8. sırada. Espanyol ise 27 puanla 13. sırada yer alıyor. Espanyol'un artık bu kötü gidişata bir dur demesi lazım. Çok kötü gidiyor. 3 maçtır çok gol atıyor ancak hani puan alamıyor. Burada bu Bilbao'ya, ya bu kadar iyi giden Bilbao'ya, Bilbao da bu kadar, yani bakmayın yani diyorum bu kadar iyi giden Bilbao'ya demem. Neden dolayı diyorum bunu? Çünkü dostlar iyi giden bir takım, orta halli takımlar biraz iyi gidince cıvıtıyorlar. Oyuncular hemen rehavete kapılıyor ve çok kolay takımları küçümsedikleri için hemen puan kayıpları geliyor ardından. Bu maçta öyle bir maç olabilir. Espanyol maçı kaybetmez. 1.59 orandan 0-2 çifte şansı sizlere öneriyorum. Ayrıyetten toplam gol 2-3'ü de 1.79'dan sizlere öneriyorum. Hemen kombinimi de vereyim dostlar. Maçlar bitti. Hemen şöyle kombine de gidelim. Kocaeli Boluspor maçını 2.5 alt ve Tondela Benfica maçına 4.5 altında maç sonu 2 1.52 orandan 2.64 2.65 gibi bir oran var dostlar kuponun. Dilerseniz bu kombinle değerlendirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.